بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bu hafta mesler üzerine nasıl mesih yapılır onu okuyacağız. Kudûrî kitabından. Bismillahirrahmanirrahim. Babul meshi alel huffeyni. Huffeyn üzerine meshin babıdır. Burada huffeyn e, kelimesi kullanılmış. Ulema diyor ki hafifletmenin, yani ayakları yıkamakın yerine hafif olan mesih yapmanın e, ruhsat olarak verildiği durumdan bahsediyoruz. El meshu alel huffeyni caizun bis sünneti min kulli hadesin mucibin lil vudu'i izâ lebisel huffeyni ala taharetin kâmiletin sümme ahdese. Diyor ki mesih yapmak, yani mesler üzerine mesih yapmak sünnetle caizdir. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in uygulamasıyla caizdir. Bu konuda bir ayet-i kerime yok bildiğimiz kadarıyla. Ne zaman kişi abdesti gerektiren bir hades yaptığı zaman e, ne yapabilir? Mesih yapması, ayaklarına mesh giyip mesih yapması caizdir. İzâ lebisel huffeyni alâ taharetin kâmiletin. Yalnız burada önemli olan mesele zaten bu. Diyor ki temiz bir hal üzere onu giyder, giymiş olursa, yani ne demek? Önce abdest almış bir vaziyette, ayaklarını yıkamış bir vaziyette mesti giydiği zaman kişi üzerine daha sonra abdest bozucu bir şey yaptıktan sonra e, üzerine mesih yapabilir. Fe in kâne mukîmen mesaha yevmen ve leyleten. Eğer ki kişi mukimse, yani ne demek? Kendi yaşadığı beldesindeyse ve sefer mesafesi bir yere çıkmıyorsa, o zaman bu kişi bir gün ve bir gece müddetinde ne yapabilir? Mesih yapabilir. Ve inkene musafiran mesaha selâsete eyyamin ve leyaliha. Eğer ki yolculuktaysa, yolculuk yapıyorsa, misafir diyoruz Arapça olarak. Misafir, yolculuk yapan kişi demek. Misafir bir kimse ne yapar? Üç gün ve üç gece mesihi kullanabilir. Peki mesih müddeti ne zaman başlıyor? O zaman onu öğrenelim. Diyor ki burada Kudûrî Rahimullah vebtidâuha akîbel hades. Bize hemen anlatıyor. Diyor ki sen mestini önce güzel bir abdest aldın. Ayaklarını da yıkadın. Ondan sonra mesti giydin. Peki ne zaman, şimdi hemen başlayacak mıyız saymaya? Yok diyor. Ne zaman? Akîbel hades. Yani mesti giydikten sonra ilk hades ne zaman vuku buldu? Mesela sabah namazında giymiştik diyelim. Uyumadık. Sabah namazında abdest alıp ayaklarımızı yıkadıktan sonra mesti giydik. Ondan sonra uyumadık. Öğlen namazından sonra mesela abdestimizi bozmamız ve yeniden abdest almamız gerekti. İşte öğlen namazına itibaren başlar. Eğer mukimsek bir gün, Diğer öğlen namazına kadarki süre için geçerli. Eğer ki yolcuysak o zaman da üç gün geçerli mesihler üzerine mesih yapabiliriz. Vel meshu alel huffeyni ala zahirihime hututen bil esabi'i. Burası da önemli. Peki meshi nasıl yapacağız? Mesler üzerine meshi nasıl yapacağız? Diyor ki parmakların parmaklarla meshin üstüne çizgi çekilerek yapılır. Peki nasıl? Yebde'u min ru'usil esabi'i ricli ile saki. Diyor ki ayak parmaklarının uçlarından, parmak uçlarından nereye? Saka. Sak ne burada? Söylenen bacağa doğru, yani yukarıya, bileğe doğru çıkacak şekilde bu şekilde yukarıya doğru mesih yapılır diyor. Ve fardu zâlike miktaru selâse esabi'a min esgare esabi'il yed. Tabi e, alimler bunun her türlü halini düşündükleri için insan halinin buna bir ölçü de e, sünnet miktarından tayin etmişler. Diyor ki peki yani ne kadar beş elimi birden mi yapmalıyım? Veyahut da zaruri durumda olanlar nasıl yapabilir? Diyor ki bunun en azı üç küçük parmak miktarınca ayak ucundan yukarıya doğru çekilmesiyle gerçekleşir diyor. Elin üç küçük parmağı miktarınca. Ve le yecuzul meshu ala huffin fihi harkun kebirun yebinu minhu miktaru selase esabiye min esabi ricl. Bu da tabi meshin hangi şeyler mesih olabilir? Bunun bir kısmı içerisinde mesela meshtimiz var. Ama peki bunun üzerine delik varsa veya ne kadar delik varsa mesih yapamayız. Mesihler üzerine. Ayak parmaklarından üç parmak miktarınca bir delik söz konusuysa o zaman bu mestin üzerine mesih yapamayız diyor. Ve inkâne ekalle min zâlike câze. Eğer bundan daha az olursa, üç parmak miktarından daha küçük bir delik olursa o zaman zâlike câze nedir? Bunun üzerine mesih yapmak caiz oluyor. Yine devam ediyoruz. Diyor ki ve la yecuzu meshu alel huffeyni limen vecebe aleyhil guslu. Şimdi önemli bir mevzu. Peki biz mesti dedik ya, abdest almak yerine e, ayaklarımızı abdestle, affedersiniz, ayaklarımızı abdestle yıkamak yerine mesih yapıyoruz. Peki gusül gereken bir kimse o zaman ne yapacak? Acaba ayaklarını yıkamadan gusletse, gerçi onu nasıl yapacak o da zor ama o zaman yeterli oluyor mu? Olmuyor mu? Onun için diyor ki Musannif Rahimullah burada diyor ki kardeşim gusül gerekli olduğu zamanlarda ayağındaki mesler hiçbir işe yaramaz. O zaman ne yapacaksın? Ayağını çıkarıp gusledeceksin diyor bize. Ve yenkudul meshu mesha ma yenkudul vudu'e. Peki mesih, yani mesihle alınan abdesti diyelim biz. Mesihle alınan abdesti ne bozuyor? Normal abdesti ne bozuyorsa mesihle alınan abdesti de o bozar. Ve yenkuduhu eydan nez'ul huffi artı artı iki şey daha ekleyeceğiz. Abdesti bozan her şeyi bozacak. Artı iki şey daha. Onları ben önden söyleyeyim. Birincisi Ayaktan mesleri çıkarmak. Topuktan kaydığı an çıkmış kabul edilir. Bilekten kaydığı an daha doğrusu. Ve ikincisi de mudiyyül müdde, yani zamanın geçmesi. Dedik ki mukim olan, yani kendi beldesinde olan bir kimse ne yapacak? Bir gün kullanabiliyordu. Diğeri yirmi dört saat diyelim. Diğeri yolcu olan kimse ise üç gün üç gece kullanabiliyor idi. فَاِذَا مَضَتِ الْمُدَّةُ نَزَعَ خُفَّيْهِ وَغَسَلَ لِرِجْلَيْهِ وَصَلَّى. Mesela kişinin ayağında mesler var diyelim. Peki bunun müddeti geçti. Ama adam abdesti bozacak bir şey yapmadı. Değil mi? Burada kardeşlerim ne var? O zaman ne yapacak mesela? Yeniden abdest mi alması gerekiyor? Ayaklarını yıkasa yeterli oluyor mu? Diyor ki bu da Musannif Rahimullah, bak size de okuyayım. Ve gasele ricleyhi ve salle. Ayağını yıkar, namazını kılar. Ama ne zaman? Abdesti de bozan bir şey yapmadığı zaman. Tamam mı? Müddet geçmişse sadece. Ve leyse aleyhi iadetu bakiyetil vudu. Bak gerisinde söylüyor. Diyor ki abdestin geri kalan yerlerine tamamlamasına gerek yok. Tamam. Devam edelim. Ve men ibtede el mesha ve huve mukimun fesafera kable temam yevmin ve leyletin. Ne o zaman diyor ki şimdi bir kimse bir kimse mukimdi. Burada beldemizdeydik, Antalya'daydık. Dedik ki ya sefere çıkalım, hadi Ankara'ya. Ee, Ankara'ya yola çıktık. Ya ayağımızda da bizim mesih var. Meslerimiz var. Ama daha günü dolmamıştı. Çünkü günü dolmuşsa zaten müddet geçmiş olur. Bir günü doldurmadan yola çıktık. Acaba biz üç gün yapabilir miyiz üzerine mes? Yoksa bir gün mü yapacağız? Burada cevabını veriyor Mustafa Rahimullah, diyor ki mesaha selasete eyyamin ve leyaliha. Üç gün, üç gündüz diyelim. Üç gece, üç gündüz, üç gece ne yapabilirsin? E, mesih yapabilirsin diyor. Tam tersi olarak ele alıyor. Diyor ki ve men ibtedel mesha ve huve musafirun sümme ekame. Kişi yolculuktayken mesih yapmaya başladı. Sonra mukim oldu. O zaman ne yapacak? O zaman diyor ki fe in kâne mesaha yevmen ve leyleten ev eksera, bir günden bir gün miktarınca veya daha fazla eğer ayağına mesih yapmışsa, yolculuk mesela bir gün veyahut da bir günü geçtiyse ve o sırada da mesih yapmış isek o zaman ne olur? Lezimehu nez'u huffeyhi ve gasl ricleyhi. Ne olur? Bu arkadaşa diyor ki ayağından mesihleri çıkarması gerekir ve ayaklarını yıkaması gerekiyor. Ve in kâne mesaha ekalle min yevmin ve leyletin temmeme mesaha yevmin ve leyletin. Evet, yine bu kişi neydi? Önce misafirdi, seferdeydi, yolculuktaydı. Sonra mukim olan bir kişi bir günden daha az müddette mesih yapmışsa e sonra sefer bitti, mukim oldu. E, ne yapacak bu kişi? Diyor ki bir güne tamamlayabilir isterse.
Ve men lebisel curmuka fevkal huffi mesaha aleyhi. Burası önemli. Yani mestin üzerine böyle çizme gibi bir şey var. Muk diyorlar veya curmuk diyorlar Araplar. Muk veyahut da curmuk kısa çizme gibi bir şey ama mestin üzerine. Giymişse ya bunun üzerine de mest yapabilir miyiz diye sorarsanız diyor ki curmukun üzerine mesih yapabilir diyor Musannif Rahimullah. Yine ve la yecuzul meshu alel cevrabeyni inde Ebi Hanifete illa en yekune mücelledeyni ev aleyni. Şimdi burada cevrap diye bir kelime geçiyor. Bu bizim giydiğimiz çoraplar demek değil. Öyle telden, şeyden, iplikten yapılan çorap demek değil. Onu bilelim. Diyor ki yine her halükarda zaten öyle olsa da İmam-ı Azam Rahimullah'a göre çoraplara, cevrap dediğimiz maddelere mesih yapmak caiz değildir. Ancak diyor ki eğer ki bu cevrap denilen şeyler eğer ki deriden yapılmışsa veya naillenmişse, yani altı tabanı sert bir şekilde yapılmış ve yukarıya doğru ona benzer bir şekilde mesela bileği kapatacak şekilde bir şeyle, bir örtü gibi bir şeyle çıkmışsa o zaman ona mesih yapılabilir diyor. Bakın şimdi bu örneğin tamamlayıcısı şudur. E, ve kale İmam Ebu Yusuf ve Muhammed Rahimullah diyorlar ki yecuzul meshu alel cevrabeyni, cevrab üzerine mesih caizdir. İzâ kâne sahineyni la yeşiffânil mâ'e. Şimdi cevrap üzerine mesih nasıl yapılıyor onu anlamış olalım. Diyor ki eğer ki bu cevrap dediğimiz şeyler kalın bir şeylerse ve suyu geçirmiyorlarsa, değil mi? Ağır şartlar arasında ikisi de olursa o zaman onun üzerine mesih yapabilirsin diyor. Başka bir konu yine mesihle alakalı, yani mest, mestler üzerine mesih yapıl, nasıl yapılacağını, müddetini aşağı yukarı anladık. Diyor ki ve la yecuzul meshu alel amameti, değil mi? Sarığa. Velel kalensüveti, şapkaya. Vel, vel burku vel burku ey, o da peçe. Vel kuffazeyni, eldiven. Bunların üzerine mes yapılır mı? Yani sarık, takke bunun içerisine girer. Veya şapka, kalensuve veya peçe veyahut da eldiven üzerine mesih yapılır mı? Hayır diyor, bunlar üzerine mesih yapılmaz. Yecuzul meshu alel cebairi. Şimdi adamın mesela kolu kırılmış veyahut da burası büyük bir yara olmuş, değil mi? Buraya bir cebire yaptık. Cebir kaynaştırmak demek arkadaşlar. Tamam mı? Cebara birleştirmek, kaynaşması, kemiğin kaynaşması için cebir. Cebara kullanıyor. Ee, ama sargıya da aynı anlam verilmiş. Ne, o kırılan yerin veyahut da kanayan yerin kaynaşması için sarılan sargıya da cebaire diyorlar. Neyse, cebair eğer ki o sargı Sarmışız. Ya abdestsiz de belki bunu bağladık. Burada söylüyor çünkü ve inşedde ala gayri vudu'in. Abdestsiz bunu bağlasa e bu adam bunu açamayacak. Tüh, ne yapacak? Üzerine mes yapsa yeterli midir? Diyor ki evet, yeterli olur. Oldu mu? Sargı üzerine de mes yapılır. Fakat sargı üzerine meste önemli bir noktamız var. Diyor ki sargı üzerine mesler iyileşerek düşerse, ibarede söyleyecek ama ben önden söyleyeyim. İyileşerek düşerse o zaman abdest bozulmuş kabul edilir. Ama başka bir şeyden dolayı düştü. Adam bir şekilde yırtıldı veya bir yere çarptı, düşürdü. O zaman abdest bozulmuş olmaz. Tamam mı? Burada da ibareden de okuyayım. Fein sekatat min gayri bur'in. Yani iyileşmek demek bu. Eğer iyileşmeden dolayı değil de başka bir şeyden dolayı eğer ki sargı düşerse lem yebtulil mesih. Mesih batıl olmaz. Ve in sekatat an bür'in, ama iyileşmekten dolayı düşmüşse o zaman batalel meshu, mesih batıl olur diyor. Evet, velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu e, bölümkü dersimizin sonuna geldik. Elhamdülillah. Bundan sonra konumuz hayız konusu. Hayırlısıyla Allah Teala bu dersi de ifa etmeyi nasip etsin. Hepinize Allah Subhanahu ve Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.